Hepinize selam kankiler. Yeni bir The Baby in Yellow Konki. Konki ne amına? Korku oyununa hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer bölümü hiç hatırlamıyorum ne oldu. Bu bölümde güzel şeyler olabilir. Ya da korkulu bir şey. Başlayalım o zaman. Bebeği yatağa götür. <clears throat> Götürelim. O yorgun bir çocuk. Sen yorgun musun lan? Yok yok, seni atmadım, dur. Atmadım abicim seni ya. Nani nani nani. Uyusun da büyüsün. Bak kapı kapandı. Oh my god. TV izle, uykun geliyor. İzleyelim. Hop. Buna bakınca gidiyorsun kanki. Bak ben bu oyunu akşam oynuyorum. Korkuyorum kral. Lan kafana televizyon geçmiş. Espri. Burada ne yazıyor? Zaten görüldü, zaten biliniyor. Zaten yaşadı. Evet. Taht. Lan lan tavşancık burada. Gel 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 kanki gel. Oha dur. Lan ne oluyor? Ananı avradını. Başım döndü ha. Ben kafamı niye öyle yapıyorum? Ananı. Burayı nasıl geçeceğim ben? Sakin. Oğlum nereye geldim lan?
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Ananı. Başa mı döndüm yoksa ben? Lan.
Oha. Bak buradan kapı var. Burada yok. Giriyorum. Şu an kafam karıştı. Kilitli diyor. Bunu yapma kanki, bak korkuyorum.
His big red eyes, they scared her, and she didn't want to stay.
Ne diyorsun lan? Oha. Dur, şurada ne yazıyor? Kanki bunu yapma ya. Şu an acayip kafam karıştı. Kendiliğinden açılıyor kapılar.
Through dark corridors he chased her. Round and round inside the palace, in and out of space and sight.
Oha. Oğlum şu an altıma sıçıyorum ya. Bir daha akşam alalım. Arkadaşlar bu tarzda videolar istiyorsanız korku videoları, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İnstagram adresimi de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
I need new friends, more, now, another. I'll bring you some, don't worry now, replied his loving, caring mother.
Aa. Bak ben aynı yere dolaşıp duruyordum.
Kanki ne yapıyorsun sen şimdi orada? Yakışıyor mu sana? Hızlanıyor gittikçe. Hızlanıyor. Uf be. Bu yaptığın yakışmadı sana. Tamam. Bu yaptığın yakışmadı sana. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ne oluyor? Geri başlatma bizi. Ha, tamam. O zaman bunu başlatıyorsa. Lütfen gitme. Kanki şu an korkuyorum mu? Aha. Bebeği aşağı attım lan. Tavşan gidiyor, o zaman ben de giderim tavşan gidiyorsa. Lütfen gitme diyor. Kanki ama tavşan gidiyor. Ben de gideceğim. Lan tavşan nerede? Yapma. Garip bir sembol. Burası kilitli. Aa, bu sembol. Bu sembolü mü bulacağız? Ne yapacağız? Lan lan çık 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 çık. Çık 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 çık. Kanki yapma yapma, gözünü seveyim yapma. Lan ne oluyor?
Ananı avradını. Benim çıkışa gitmem lazım. Dur. Çıkışı gösterin bana. Hangisini seçeceğim? Yapma ya, yapma. Yanlış seçmişim. O sembolün aynısını yapmam lazım benim. Bak şimdi. Buna girmiştim. O zaman doğrusu bu. Gene başa mı döndük lan yoksa? Gelme. Lan bu tavşan olmasa var ya. Bu tavşan olmasa sıçtık ama. <laughs> Harbi sıçtık bu arada. Aa gelme. Koş. Çünkü küçük tavşan sen tek değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. Şu an neredeyiz? Bitti mi oyun?
Üçüncü perde. Oo. Biraz aksiyonluydu, bir de akşam vakti amına korktum lan. Üçüncü perdede ne var lan?
This is Crown Childcare, the gold standard in You have
babysitting. one new client message.
Asansöre geldik geri.
I just got home and your sitter has walked out. They were supposed to feed him. He needs a...
Bebek ağlama sesi.
What are you doing out of bed? I need a sitter now. Just send someone right away.
Telefon kapandı. Arkadaşlar bu olayı da başka bir bölüme saklayalım. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Instagram adresim açıklama kısmında. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.